Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Bomba gibi montajla karşınızdayız. Montajını yapmış olduğumuz araç iki bin altı model Mercedes C L S. Takmış olduğumuz cihaz Navix marka dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama alanına sahip multimedya sistemi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncesinden sıklıkla gelen sorularla videomuza başlamak istiyorum. Direksiyon kumandamız çalışıyor mu sorusuna. Evet arkadaşlar, direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açma kısmı, telefon cevaplama, kapatma ve parça değiştirme tuşlarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Ee, dilerseniz size biraz cihazın kullanımından bahsedeyim. Ee, ilk öncelikle cihazımızda internet bağlantısı, Bluetooth bağlantısı, internet, internetsiz navigasyon, hareket halinde video oynatma ve geri görüş kamera desteği mevcut arkadaşlar. Radyomuzla başlayalım. Hızlı kanal geçişleri için yukarıdaki kırmızı çizgiyi sürüklememiz yeterli. Onun haricinde ileri geri frekans atlatabiliriz. E, kaydedeceğimiz kanalı kaydedeceğimiz yerin üstüne gelip bir iki saniye basılı tuttuğumuz zaman, e, kayıt işlemi gerçekleşiyor ve bakın frekans ismi çıkıyor. Yani bunda bu cihazda R D S özelliği de mevcut. Video ve müzik menümüz aynı olduğundan dolayı videodan göstereceğim arkadaşlar. Cihazın hafızasına attığımız veya torpidoya çektiğimiz iki U S B sayesinde, e, buralarda müzik dinleyebiliriz. Ekranı sağa doğru kaydırdığımız zaman klasör seçimi geliyor. Klasörü seçtikten sonra sola doğru kaydırdığımız zaman liste geliyor arkadaşlar. Listeden seçim yapabiliyoruz. E, cihaz dört gigabayt RAM'li olduğundan kaynaklı. Bakın sardırmalarda bir saniye bile beklemiyor. Direkt sardırdığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Buradan çıkalım. E, cihazımızda Bluetooth özelliği var demiştim. Şu an mesela müşterimizin Bluetooth'u bağlı, telefonu yani cihazımıza bağlı. E, kişi simgesinden rehberimizi cihaz hafızasına indirebiliyoruz. Onun haricinde, e, telefon numaratörle arama yapabiliyoruz. Harici olarak Bluetooth müzik özelliği sayesinde de telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmeksizin, e, telefonumuzdaki sesleri direkt aracımıza aktarabiliyoruz. E, navigasyon olarak şu an açılan navigasyon internetsiz navigasyon. G P S anteni sayesinde çalışır ve kapalı devre çalışan bir sistemdir. E, kullanımı için sağ alt köşeye basıyoruz. Yeni rota diyoruz. Yeni rota dedikten sonra adres kısmına gideceğimiz yerin adresini yazdıktan sonra cihaz bizi görüntülü ve sesli olarak yönlendiriyor arkadaşlar. Çıkış için sağ alt köşeye basıp ekranın en altından çıkış kısmından çıkış yapıyoruz. En çok kullanacağımız özelliklerden birisi de internet bağlantısı arkadaşlar. İnternet bağlantısı için ayarlar kısmına girip ağ ve internetten kablosuz kısmından, e, bağlanacağımız ağın üstüne tıklıyoruz. Şifremizi yazıp bağlan dedikten sonra internet bağlantımız gerçekleşiyor arkadaşlar. İnternet bağlantımız varken kullanabileceğimiz uygulamalar, e, Yandex üzerinden navigasyon kullanabiliriz. E, Google Chrome üzerinden gezinti yapabiliriz. Mobil T V Pro, e, yardımıyla iki yüze yakın kanalı uydu kalitesinde izleyebiliriz.
Google haritalarımız mevcut. Play Store'dan dile-, dilediğimiz uygulamayı indirebiliyoruz. YouTube'u kullanabiliyoruz. Harici olarak Easy Connect özelliği sayesinde de, e, telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmeksizin telefonumuzun ekranını cihaza yansıtabiliyoruz arkadaşlar. Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi geri görüş kamerası montajı da sağladık arkadaşlar bu araca. Vitesimizi R konumuna aldığımızda geri görüş kameramız direkt devreye giriyor. Geri vitesten çıktığımız zamansa kaldığımız yerden cihaz devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de aracınızda böyle bir multimedya keyfi sürmek isterseniz bizimle iletişime geçin. Aynı zamanda w w w nokta emr garage nokta com nokta t r adresinden de ürünlerimizi inceleyebilir ve online olarak satın alabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.
Sana bıraksan azat ederim. Ezdi geçti ruhumun parçaları, birer birer teslim oldum sana bıraksan.